Ya Erhamer Rahimin, bütün beşeriyet bir araya gelse, hepsi birden dua edip de bir hakikatin yolunda rica-i ilahiden bir nebze bir şey istese, hepsini vermeye kadir olan sensin. Bu cemaati bugün buradan mahrum gönderme. Bu kardeşlerimizi Kur'an yolunda bu gayretlerinden dolayı Resulullah Efendimizin huzuru saadetlerinden bugüne kadar bütün Kur'an meclislerin, kıraat meclislerin berekatına nail eyle. Peygamber-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri beyan buyurmuş ki, e, insanlar e, bir arada üç kişi gelse bir arada bulunsa, üçünün de duası makbul olur. Aynı zamanda üç el kendisine açılırsa onları mahrum etmez Hazreti Allah. Bu duayı muhakkak kabul eder. Ya Rabbi görüyorsun şu kardeşlerimizi, hepsi gelmişler nerelerden? İlmi kıraat meclisine ermişler, Muhammed Mustafa'nın sofrasında bulunuyorlar. <laughs> Allah'ım hepimizi bu mübarek meclisten Ya Rabbi zevk alan, bu güzel işlerden efendim faydalanan, bu mübarek meclisten alacaklarını bütün Enbiyaullah, Evliyaullah ile birlikte alanlardan eyle Ya Rabbi. Muhterem reislerimiz, kardeşlerimiz, mübarek meclislere, bu işlere ehemmiyet verenlerimiz, bu yavrularımızın anne babaları, kardeşleri, bütün memleket, memleket millet ahalisine de aynı zamanda ihsan-ı ilahinle tecelli eyle ya Rabbi. Aziz vatanımızı, mübarek yurdumuzu bütün tümüyle, bütün varlığıyla Allah'ım dünya muvacehesinde en üstün nimetlere mazhar eyle. Şu dakikada can vermeye çalışanlara imanı kamil nasip eyle. Biz Kur'an sofrasından haz duyan kardeşler hepimiz bir anda yalvarıyoruz ki Allah'ım biz de gözümüzü yumarken şu dünyalara Allah, Allah, Allah diyerek buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul diyerek cennetleri görerek Cemal-i Muhammed Mustafa'ya nazır hayran olarak bu aziz Türk milletinin, bütün milletimizin varlığıyla Allah'ın ibadetleri kabul olan, nimetlere mazhar olanlardan eyle. El Fatiha.